Günlük burç yorumuna göre 6 Mayıs Pazartesi günün nasıl geçecek? Burç yorumlarına göre bugün nasıl geçecek? Bugünün en kazançlı burcu hangisi? Günün en şanslı burcu hangisi? 12 burç için gezegenlerin konumuna göre aşk, para, sağlık ve kariyer konularını yorumladık. Şimdi 6 Mayıs Pazartesi günü için burç yorumlarına geçelim ve hangi burcun nasıl bir gün geçireceğini öğrenelim. Sevgili Koç ve yükselen Koç, bugün kendinizi daha özgün bir şekilde ifade etmeye odaklanmalısınız. Belki de sanatsal veya yaratıcı bir projede kendinizi ifade etmek için eski yöntemleri yeniden değerlendirmek iyi gelebilir. Geçmiş deneyimlerinizden aldığınız derslerle yeni bir yaklaşım geliştirebilirsiniz. Hatta sizi meydan okuyan yeni bir hobi veya aktivite keşfetmek hem fiziksel hem de zihinsel olarak canlandırıcı olabilir. İç sesinizi dinleyin ve hayatınızı özgürce yaşamaya odaklanın. Aşk hayatınızda hareketli zamanlar yaşanabilir, bu yüzden zihinsel keskinliğinizi artırın ve kendinizi ifade etme şekilleriniz, partnerinizle karmaşık konuları çözmenize yardımcı olabilir. İlişkinizi yeni bir seviyeye taşıyabilirsiniz. Ancak sınırlarınızı çizmekte de tereddüt etmeyin. Bu, gelecekte olası sınırlamalara ve baskılara karşı önlem almanıza yardımcı olacaktır. Kariyerinizde bugün, önce üstesinden gelemeyeceğiniz düşündüğünüz zorluklarla başa çıkmanıza yardımcı olacak içgörüyü bulabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Boğa ve yükselen Boğa. Bugün Ciro'nun etkisiyle kişisel değerleriniz ve maddi kaynaklarınız üzerine derin düşüncelere dalabilirsiniz. Belki de bir sanat eseri satın almak, bir koleksiyona başlamak veya yatırımlarınızı sanat ve estetik değeri yüksek alanlara yönlendirmek gibi yeni bir mali maceraya atılabilirsiniz. Lüks hayat ve sanatsal bakış açılarına kolayca hakim olma özelliğiniz sizi bu anlamda kazançlı çıkarabilir. Günlük rutinlerinize sanat ve güzellik katarak daha keyifli hale getirebilirsiniz. Gün içinde partnerinize de vakit ayırmayı unutmayın. Aşk hayatınızda ortak mali hedefler belirlemek ve ekonomik değerleri paylaşmak ilişkinizi daha da güçlendirebilir. Ancak kariyerinizde bir düzen bozukluğu hissi ve finansal istikrarsızlık algısı karışabilir. Yatırımlarınıza odaklanarak iş hayatından uzaklaşabilirsiniz. Ancak kazanç döngüsünde olduğunuz günleri iyi değerlendirmeniz önemli olsa da iş hayatınızı ihmal etmemelisiniz. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bugün içsel meselelerinize odaklanabilirsiniz. Kendinizle dürüst olmanız gereken bir gün olabilir. İç sesinizle olan diyaloğunuzu zenginleştirmeli ve kendinize karşı daha anlayışlı olmalısınız. Belki de yazarlık, günlük tutma veya diğer yaratıcı yazı faaliyetleri aracılığıyla iç dünyanızı keşfetmeye ilgi duyabilirsiniz. Bu şekilde kafanızı kurcalayan geçmiş konularında kendinizi affedebilirsiniz. Bugün yaralarınızı kendiniz sarın, ikilemlerden ve kafa karışıklıklarından uzaklaşın. Bu içsel deneyimleriniz aşk hayatınıza da yansıyacaktır. İç düşüncelerinizi ve duygularınızı partnerinizle daha açık bir şekilde paylaşarak iletişiminizi güçlendirebilirsiniz. Kendinizle barışık ve özgüvenli bir şekilde karşınıza çıkmak, çekiciliğinizi artırabilir. Kariyerinizde ise bilgi ve fikirlerinizi cesurca paylaşabilir, sunumlar ve toplantılarda kendinizi gösterebilirsiniz. Bu dönemde Yeni öğrenme alanlarına merakınız artabilir ve kendinizi geliştirmek için yeni kurslara veya atölyelere katılabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili yengeç ve yükselen yengeç. Bugün Ciro'nun gökyüzündeki hareketliliği, aile içi ilişkilerdeki eski yaraları iyileştirme fırsatı sunuyor. Belki de aile tarihini araştırmak, köklerinizi daha iyi anlamak ve bu bilgileri gelecek nesillere aktarmak istersiniz. Evde huzuru ve konforu artıracak değişiklikler yapmak, yaşam alanınızı daha davetkar hale getirebilir. Geleceğinizi şekillendirmek için geçmişinize hakim olma isteği içindesiniz. Üstelik bunu yapmanın tam zamanı. Geçmişten gelen duygusal bagajı hafifletmek için derinlere indikçe ortaya çıkan bu süreç, ikili ilişkilerinizi iyileştirmenize yardımcı olabilir. Aile bağlarınızı güçlendirecek bu durum, romantik ilişkinizde de daha sağlıklı bir temel oluşturmak için önemli adımlar atmanıza olanak sağlayabilir. İş ve kariyer konularında ise kendi deneyimlerinizden çıkarak başkalarına destek olabileceğiniz bir gün sizi bekliyor. İnsan kaynakları, aile danışmanlığı gibi alanlarda başkalarına yardımcı olabilirsiniz. Bol şans. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili aslan ve yükselen aslan, bugün şifa ve anlayış içinde olabilirsiniz. Chiron'un gökyüzüne hakim olan enerjisi ve astrolojik etkileşimi, geçmişteki eleştirilere veya başarısızlıklara karşı daha dirençli ve kabullenici bir yaklaşım geliştirmenize yardımcı olabilir. Güvendiğiniz kişilerin yol göstermesine izin vermeli ve şifa bulmayı amaçlamalısınız. Özgüveninizi ve liderlik becerilerinizi ön plana çıkarmak yerine, hayatınızın hemen her alanında bir takım oyuncusu olmalısınız. Bazen en büyük eğitmen, hayattır. Bugün kendi yaralarınıza şifa bulmak için izin verin. Bu şekilde kendinize olan güveninizi ve doğal karizmanızı ortaya çıkarabilirsiniz. Önce kendinize karşı anlayışlı, sonra başkalarına karşı yargılayıcı olmamak, ilişkideki sorunları çözmenize yardımcı olabilir. İlişkinizdeki iletişim sorunlarına yaratıcı çözümler bulmak, partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirebilir. Son olarak, bugün profesyonel anlamda görev ve sorumluluklarınız yerine kişisel projeleriniz üzerinde çalışarak yaratıcılığınızı ve kendinize olan inancınızı artırabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Başak ve yükselen Başak. Bugün analitik ve detay odaklı zihninizle daha derin kişisel ve ruhsal bir anlayışı birleştirme fırsatı yakalayabilirsiniz. Geçmişteki eleştirilere veya kendi kendinize yaptığınız baskılara karşı daha affedici ve anlayışlı olabilirsiniz. Mükemmeliyetçi yaklaşımınızı biraz gevşetmek, ikili ilişkilerinizi daha rahat ve keyifli hale getirebilir. Özellikle romantik ilişkilerde partnerinizle daha fazla duygusal açıklık ve kabullenme yaşayabilirsiniz. Belki de onu düzeltmek ya da doğru yolu göstermek yerine onu olduğu gibi sevmek ve desteklemek en doğrusudur. Bunu bir düşünün. İş hayatınıza gelince, bugün içgörülerinizi kullanarak işinizdeki sistemleri iyileştirmek veya daha verimli çalışma yöntemleri geliştirmek için fırsatlar bulabilirsiniz. Sağlıklı ve düzenli rutinler üzerinde çalışarak iş stresini ve endişelerinizi azaltabilirsiniz. Kendinizi eleştirirken, Zaten elinizden gelenin en iyisini yaptığınızı unutmayın. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili terazi ve yükselen terazi. Bugün Ciro'nun gökyüzündeki güçlü etkileşimleri, sosyal ilişkilerde adil olma arzunuz üzerinde derin bir etki yaratıyor. Bu durum, sosyal adalet veya eşitlik konularında daha aktif olmanıza ve geçmişteki ilişki hatalarını telafi etmenize yardımcı olabilir. Öncelikle sosyal çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinizi gözden geçirerek daha sağlıklı ve destekleyici sosyal bağlar kurabilirsiniz. Çoğunlukla karşı tarafın haklarını savunduğunuzu ve koruduğunuzu biliyoruz. Fakat kendiniz için de bir şeyler yapmanız ve sınırlarınızı korumanız gerektiğini hatırlamanız önemlidir. Bu durum özellikle romantik ilişkinizde denge ve uyumu sağlamanıza yardımcı olabilir. Geçmişte göz ardı edilmiş sorunları ele alabilirsiniz. Partnerinizle daha adil ve dengeli bir ilişki için çalışabilirsiniz. Bu konuda ona da açık olmalı, sınırlarınızı bildirmeli ve isteklerinizi açıkça dile getirmelisiniz. Kariyer hayatınızda da iş ilişkilerinde adalet ve eşitlik ilkesini güçlendirecek adımlar atabilirsiniz. Böylece iş yerindeki atmosferi iyileştirebilir, aldığınız gereğinden fazla sorumluluklardan kurtulabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili akrep ve yükselen akrep. Bugün gizli kalmış duygusal yaralarla yüzleşme ve onları iyileştirme şansını yakalayabilirsiniz. Gökyüzünde Ciro'nun enerjisinin hakim olduğu bu süreçte, kendi iç dünyanızda derinlemesine bir dönüşüm ve yenilenme sağlayabilirsiniz. İlk değişimi aşk hayatınızda yaşayabilirsiniz. İlişkinizdeki duygusal derinliğiniz ve tutkunuz, aşka karşı tavrınız ve partnerinize olan bağlılığınız sizi biraz yoruyor olabilir. Daha sağlam ve şeffaf temeller oluşturmak için arzularınızı kontrol etmeniz, kıskançlık ve partnerinizi baskılamak gibi konularda iç muhakeme etmeniz gerekebilir. Partnerinizle duygusal olarak zorlayıcı konuları ele alabilirsiniz. Sorunun kaynağı ile yüzleşmeyi ihmal etmemelisiniz. Sonuç olumlu ya da olumsuz da olsa artık sorunları çözmelisiniz. Chiron'un etkisiyle artan iç motivasyonunuzu keşfetmek, kariyer hedeflerinizi de bu doğrultuda yeniden şekillendirmek için önemli bir fırsat olabilir. Böylece aşk ve iş hayatınızda yaşanan değişikliklerle ruh sağlığınızı destekleyecek rutinler geliştirebilir, zorluklarla daha sağlıklı bir şekilde başa çıkabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili yay ve yükselen yay, bugün ruhsal meselelere odaklanabilirsiniz. Manevi anlamda hayatı ve inançlarınızı sorgulayabilirsiniz. Bu süreçte geçmiş inançlarınızı ve düşüncelerinizi yeniden değerlendirme fırsatı bulabilirsiniz. Chiron'un iyileşmeyi ve anlayışı artırdığı gün boyunca ruhunuzu besleyecek ve görüş alanınızı genişletecek aktivitelere odaklanmalısınız. İnançlarınızı, sevginizi ve isteklerinizi sorgulamaktan korkmayın. Kendinize dürüst olabilirseniz, hayatınızda pek çok sorunun ortadan kalktığını göreceksiniz. Mesela aşk hayatınızda partnerinizle tamamen farklı görüşlere sahip olabilirsiniz. Bu durum sizin yeniye, geleceğe ve keşfe odaklanarak sürekli kendinizi iyileştirmenizle ilgili olabilir. Belki de daha aktif, bilgiye ve yeniliğe odaklanmış bir partnere ihtiyacınız vardır. İlişkinizi enine boyuna sorguladığınız bu süreçte kesin yargıya varmak için acele etmeyin. Chiron'un 3 gün sürecek hareketliliğinde ne istediğinize karar vermeye ve kendinizi anlamaya odaklanın. Kendinizle ve ilişkilerinizle ilgili yapacağınız bu keşif, iş hayatınızda da pek çok sorunun çözümü olabilir. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak. Bugün gökyüzünün dengesini değiştiren Chiron'un etkisine hazır olun. Hem kariyer hayatınızla hem de kişisel hedeflerinizle ilgili derinlemesine bir iç gözlem yapmaya başlayabilirsiniz. Bu etki, özellikle iş hayatınızda yaşadığınız bazı eski hayal kırıklıkları veya başarısızlıklar üzerinde çalışmanızı ve onları aşmanızı sağlayabilir. Tam da bu noktada, bugün liderlik etmek ve sorumluluk almak konusunda daha cesur adımlar atabilirsiniz. Uzmanlık alanınızda tanınmış bir figür haline gelmenizi sağlayacak adımlar atmak üzeresiniz. Elinizi korkak alıştırmayın, kendinizi göstermekten çekinmeyin. Günlük yaşamınızda ise zaman yönetimi ve verimlilik üzerine odaklanmalısınız. Bu sayede hem iş hem de kişisel yaşamınızda daha fazla denge ve düzen sağlayabilirsiniz. İş hayatına daha az vakit ayırarak daha verimli sonuçlar elde etmenin bir yolunu bulabilirsiniz. Böylece aşk hayatınızda ciddi ve uzun vadeli hedeflerinizle uyumlu bir partnerle daha sağlam bir ilişki kurabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Kova ve yükselen Kova. Bugün sosyal değişim ve içsel odaklanma yaşayabilirsiniz. Grup içindeki ve toplum içindeki rollerinizi gözden geçirmenize yardımcı olacak etkisine hazır olun. Bu etkileşim, toplumsal meselelere daha derinlemesine dalmanıza ve bu konularda sesinizi daha etkin bir şekilde kullanmanıza olanak tanıyabilir. Gün içerisinde gönüllü çalışmalar veya sosyal hareketlerle daha fazla ilgilenerek toplumda aktif bir rol oynayabilirsiniz. Şimdi de iş hayatınız için önemli olacak kısma gelelim. Dahil olduğunuz etkinlikler, sosyal çevre ve gönüllü olduğunuz projeler sayesinde sosyal değişim yaşayabilirsiniz. Böylece iş ortamında da yenilikçi projelerde liderlik yapabilir, topluluk önünde konuşmalar yaparak daha etkili olabilirsiniz. İdeallerinizi ve umutlarınızı paylaşabileceğiniz, benzer değerlere sahip kişilerle güçlü bağlar kurarak geleceğinize şekil verebilirsiniz. Kim bilir, belki de bugün aşkı da bulabilirsiniz. Değişime ve sosyal ilişkilerinize bir şans verin. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili balık ve yükselen balık. Bugün ruhsal bir arınma sürecine başlıyorsunuz. İç dünyanızda derin duygusal anlamlar arayabilir, kendinize dönük ve iyileştirici çalışmalar yapmaya odaklanabilirsiniz. Özellikle ruhsal veya sanatsal ifade yollarını kullanarak duygusal anlamda kendinizi anladığınız ve anlattığınız derinliklere inmek isteyebilirsiniz. Bu durum, duygusal sağlığınıza öncelik vererek stresle başa çıkma yöntemlerinizi geliştirebilir ve genel olarak yaşam kalitenizi artırabilir. Chiron'un etkisiyle hayata daha bağlı ve kendinizi daha fazla bir noktadan güne başlayabilirsiniz. Bu da tüm ilişkilerinizde olduğu gibi aşk hayatınıza da yansır. Duygusal açıklık ve empati ilişkilerinizi daha da derinleştirmenizi sağlayabilir. Partnerinizle aranızdaki ilişkide ise güçlü bir ruhsal bağ oluşabilir. Son olarak kariyerinizde, İyileştirici veya yaratıcı mesleklerde kendinizi daha fazla ifade edebilirsiniz. İnsanlara yardım etmek için doğal yeteneklerinizi kullanabilirsiniz. Bu da sizi daha yararlı ve iyi hissettirecektir. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili izleyiciler, bugün sizlere 6 Mayıs Pazartesi günü için günlük burç yorumlarını sundum. Umarım yorumlarım sizlere faydalı olmuştur ve hayatınızda güzel gelişmeler yaşarsınız. Burçlarınızın aşk, sağlık, kariyer ve para konularında neler söylediğini öğrenmek için videomu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.